Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de bütün şehrin hepsini göstereceğiz size. Asrin'le birlikte. Şimdi ilk önce
Bu arada gençler, böyle çirkin olduğuma bakmayın. Oyun kurt maskemi almış.
Evet, şimdi ilk önce burası böyle. Buraya evler falan geliyor. Burada üçlü araba seti var. Burada üçlü böyle arabalar var. Bunlar Robux'lu gençler. Robux biliyorsunuz.
Oğlum. Bu 3 araba 1000 Robux.
Aynen.
Yazık.
Şimdi arkadaşlar Exit'tan çıkıyoruz.
Bu kaçmış? Bu da 1900.
Exit'tan çıkıyoruz ve kendimize bir araba veya bir şey almamız lazım. Ne alsam? Ben şu petimi çıkartacağım. Dur, benim ride'lı bir petim vardı. Heh, onu çıkartacağım. Ride'lı Snowman'im var arkadaşlar. Ride'lı Snowman'ime biniyorum ama biraz devrilen bir şey bu.
Bu ne lan?
Burası arkadaşlar çarşı. Ve burada böyle değişik güncelleme için bir şeyler geldi. Bunu beleşe alabiliyorsun aslında.
Ne?
Bunu beleş. Yemekler de beleş. Burada yemek falan var.
Ne?
Arkadaşlar burada pizza dükkanı, dondurma dükkanı.
Ne yemeği?
İçerisini muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Dondurma var.
Weird.
Burada pizza var. Burada arabalar var. Ondan sonra burada oyuncakçı var. Burası böyle bir deniz. Baya güzel bir deniz. Havuz yani. Bayağı güzel.
Oha. Oğlum inci arabası verdi.
Burada en yukarı kuleye çıkan bir şey var arkadaşlar. Burası böyle çarşı. Buralarda böyle pet lisansı, ay trade lisansı veren, ondan sonra sıcak havuz falan var. Jacuzzi falan. Burada dragonun ağzından su akıyor. Şehir böyle. Yani bir de şuraya yeni detaylar falan geldi. O kadar. Başka bir şey yok. Şimdi biz bir sudan çıkalım. Ay, su hemen sudan çıkmadı. Burada da arkadaşlar burayı söylemeyi unutmuşum. Burada da hediyeler var. Mesela burada VIP alabiliyorsunuz Robux'la. Burada da Legendary araba var ama bu her birkaç günde değişiyor gençler. Bilginiz olsun. Şehir böyle.
Aynen.
Genel olarak şehir böyle yani. Yani bir de başka bakalım. Okulun özeli falan var böyle. Bu arada gençler kod 2283. Burada arkadaşlar bitkiler var. Ağaçlar.
Oğlum yayın aç.
Ondan sonra böyle açmayacağım. Ondan sonra burada böyle ağaçlar var. Böyle değişik değişik. Bunlar zaten ben göstermiştim size ama bir daha göstereyim dedim. Burada herhalde o, neresiydi ya bura?
Zıplama mı olurmuş?
Nursery var burada. Böyle şehir.
Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Asrin'le birlikte Adopt Me'de bütün şehri size gösterdik. Umarım video hoşunuza gider. Kanala abone değilseniz mutlaka like atıp kanala abone olun.
Daha doğrusu sen gösterdin hatta dün bu birkaç gün önce bu hatta ben sana ben söyledim, bugün de sen söyledin.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz mutlaka like atıp kanala abone olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.